Ha, kardeşim, herkesin enflasyonu farklı. Herkesin gelir düzeyi farklı.
Hı hı.
Herkesin yatırım anlayışı farklı. Herkesin risk anlayışı farklı. Şimdi benim kızım var yirmi iki yaşında, ben elli iki yaşındayım. Onun risk algısıyla benim risk algım aynı olamaz ki. Yani yaşım itibariyle olamaz. Baba kız ilişkisinin dışında.
Sorumluluklar olarak da olamaz.
Aynen öyle. Bir de şöyle düşün. Onun önünde yani düşse, tökezlese bile ekonomik açıdan tekrar dönüp onu onarabileceği bir zaman var. Benim önümde artık öyle bir zaman yok. Benim işim, ben abi Türkiye'deyiz. Yani bir sıfırla ben maçı bitirmeye çalışıyorum. Profesyonel hayatı bitirmeye çalışıyorum. Gol yemeden. Tamam ya da iki birle. Tamam. Ben, ben paramı korumakla mükellefim. Benim derdim ne? Ya enflasyon kadar bir getiri bulayım. Bunu da nasıl yapayım? Ya biraz doğru düzgün hisse senedi alayım. Aman döviz olmadan olmaz bu ülkede mutlaka. E biraz altın da alalım falan diyeyim. En sonunda bana diyorlar ki mesela e, abi tamam da işte böyle portföy kurarsan da getiri çıkmaz ki. Ya oğlum ben elli iki yaşındayım zaten. Ben bir getiri çıksın derdinde değilim ki. Ben götür olmasın derdindeyim.